Tarih öyle bir şey zaten.
Sağlamışız.
Tabii.
Sağlamışız. Onun için bizi altımızdan kazıklayan İngiliz ve Fransızlara hiç müteşekkir değiliz.
Ve Fransızlar. <laughs>
Evet. Ne kadar haksız olduklarını, ülkelerini bırakıp Avustralya'daki insanları kandırıp Yeni Zelanda'dakileri getirip burada kendi taraftarlarını getirip burada öldürdüler.
Etiyopya'dan, bilmem nereden, Afrika'nın bir sürü yerinden. Tabii.
Çocuklarını sokmadılar devreye. Bu kadar da Almanların bize desteklerinden dolayı Türk milleti bu gerçekleri bilmelidir. Şimdi Hüsnü'cüm, iş çok dallanıp budaklanmadan Türkiye'nin iki tane olaya çok e, dikkat etmesi lazım. Birincisi, bu Arap Baharı dedikleri kışının içerisine girmemeli. İkincisi, İran meselesinde dünya politikası yürütmeli. Türkiye İran olayında hata yaparsa kendini işin içinde görür. Farkına varmaz. Sokarlar.
Evet.
Ve bir gün biz de acaba nereden geldi, bu nasıl geldi, niye geldi, nasıl oldu da oturup hayıflanırız. Belki biz yapamayacağız onu, sağ kalmayacağız. Ee, insanlar telef olacaklar.
Dur abi daha erken ya göreceğiz, bir sürü şey göreceğiz yani.
Yok, savaşa gideriz.
Hayır yani inşallah savaş görmeyiz de yani daha göreceğiz, daha neler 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 göreceğiz.
Görürsek Allah Allah bize en önce, önce <laughs> nasip etsin, biz gidelim. <laughs> E, dolayısıyla e, Türkiye politikasını ve Türk halkı bu sükü, sağlığı, sükuneti ve huzuru minnete dönüştürüp ya hakikaten ben yaşıyorum. Beyim bugün bakın kapı kapı Suriye'de aile büyüklerini öldürmek için yönetimin e, askerleri kapı kapı dolaşıp adamı infaz edip çocukların arasında bırakıp gidiyorlar. Yani bazı yerlerde çocukları da infaz ediyorlar. Bu yarın öbür gün daha da gelişecek.
Genişleyecek tabii. Zaten oraya gitmek istiyor, götürülmek isteniyor.
Bakın bu coğrafyada e, bu hareket farklı bir noktaya gidiyor. Farkında olan biliyor, olmayan bilmiyor. Kuzey Suriye hattını Kürt bölgesi olarak Irak kuzeyi ile birleştirip Akdeniz'e açma politikası da olabilir. Yani biz bir yere alkış tutarken ayağımıza da çelme takmayalım. Dolayısıyla derin, çok yüksek bir e, politika ve öngörüyle yaklaşmak zorundayız bu işlere.
Ama abi şimdi yani bu, bu coğrafya öyle bir coğrafya ki hiçbir konu yani burada hiçbir konu başka bir konudan bağımsız olarak hiçbir şekilde ele alınamıyor, görüşülemiyor ve hiçbir şey yapılamıyor.
Evet, görüşülemez.
Yani siz hani söylüyorsunuz ya hani işte Suriye'de şu, işte bilmem İran meselesi şu. Yani sonuçta siz Suriye konuştuğunuzda e, İran'ı da konuşmak zorunda kalıyoruz.
Tabii.
E, İran'ı konuştuğumuzda e, Rusya devreden giriyor Kafkaslardan, Orta Asya'dan. E, Kafkaslardan, Orta Asya'dan gir, girdiğimizde işte Rusya diyor ki Akdeniz'e ineceğim abi, kusura bakma benim de Akdeniz'de bir payım olsun diyor.
Tabii. Doğru.
E, demek ki uluslararası bir politikaya dönüşüyor. E, Latin Amerika'daki işte Chavez ve benzeri sol iktidarlar e, diyor ki Rusya'nın yanında durmamız gerekiyor ki işte biz de Amerika bizi gelip yutmasın filan diyor.
Doğru.
Yani öyle bir birbirine gidiyor ki her şey.
Peki Türkiye'nin Amerika politikası ile ilgili bazı şeyler söyleyebilir miyim?
Lütfen, ne demek? Sizi niye getirdik hayır buraya yani şimdi?
Müsaade edersen. Evet. Şimdi ben Amerikan Ticaret Odası'nın uzun yıllar Sayın Özal'dan sonra e, bize emanet bıraktığı bir kurumla temsil ettik. Evet. Hala da onursal başkanıyım. Evet. Türkiye'nin bütün e, çıktılarının içerisinde Amerika'nın çok büyük pozitif olaylarını görüyorum. Bazı insanlar buna karşıdır.
Negatif de var biraz.
Negatif de vardır.
Evet, yani onu da söyleyelim şimdi. Ben söyleyeyim hadi.
Negatif de. Hayır, sen söyleyebilirsin ama benim benim negatifim, hayır, tartıya koyduğum zaman tabii, benim negatifim e, görünmüyor.
<laughs> Evet, siz söyleyemezsiniz, tamam.
Neden? Hı hı. Sizin karşınızda mutlaka erimeniz gereken, bölünmeniz gereken ve yok olmanız gereken, bir Irak'a dönüşmeniz gereken bir Avrupa zihniyeti vardır. Hı hı. Buna karşı ben Orta Doğu'da Türkiye'siz olamam diyen bir Amerikan zihniyeti vardır. Bu gerçeği Amerikalılar çok düzgün belirlemişler. Amerika Türkiye'siz, Türkiye Amerika'sız Orta Doğu'da olamaz. Olamaz. Benim size bazı tecrübelerimi nakletmem lazım.
E peki Türkiye, siz lafınızı kesin, unutmayın orayı. Yani peki Amerika, atıyorum hani yine bir komplo teorisi geliştirelim. Suudi Arabistan mı tercih eder, Türkiye mi tercih eder?
Türkiye'yi tercih eder.
Stratejik olarak.
Türkiye'yi tercih eder.
Ya bir soru soruyorum, başka yorum yapmayacağım.
Zaten Suudi Arabistan'ın baş kaldırma şansı yok ki. Suudi Arabistan'da kim baş kaldırır?
Evet. İşte onu söylemeniz için söylüyorum zaten.
Evet, söylüyorum. Tabii. Ama Türkiye'nin her şansı var.
Her zaman bir şey olacak çünkü.
Türkiye her zaman, hayır, Türkiye dik bir devlettir.
Sürprizi var her zaman. Her zaman bir sürpriz var.
Evet. Türkiye bin yıllık bir devlettir. Suudi Arabistan biz çekildik de Suudi Arabistan bu aile oturdu oraya İngilizlerin sayesinde kraliyet, cumhuriyet, toprak, vatan, millet, petrol, zenginlik. Olsun, devam ettirsin. Bizi ilgilendirmiyor. Bize dokunmasın, devam etsinler.
Herhalde. Aynen.
Fakat benim e, kafamda tasarladığım Türkiye'nin modeli Amerikasız bir model değildir ve olamaz. Bakın, Türkiye'nin askeri stratejilerinin hiçbiri Amerikasız değildir. Türkiye'nin ya ya bir yerde bir kalkışma oldu Türkiye'de. Güneydoğu'da. Nüfus çok sıkıştı. Halk bu teröristlerin ve polisin arasında kaldı. Asker yetiştirmeleri gerekiyor. O zaman Doğu Almanya'dan alınmış ve kullanılmayacak Batı Almanya'nın bize verdiği taretler vardı. Yani personel taşıyıcıları vardı.
Taşıyıcıları.
otuz beş kişi taşıyor. Bunlarla asker taşıdılar. Ertesi gün biz Almanya'dan bir muhtıra yedik.
Niye kullanıyorsun bunları diye.
Niye kullanıyorsunuz? Bakın Çanakkale'de teşekkür ediyorum. O olayda teşekkür etmiyorum.
Ama o zaman Amerika'da da aynı şey. Yani P K K'ya da arada bir yardım ediyordu.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Bir dakika. O, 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 o şartlara bağlı.
Tabii şartlara bağlı.
<clears throat> Buna karşı ertesi gün Amerika hem kara kuvvetleri gereç ve araçlarını hem hava kuvvetleri gereç ve araçlarını Türkiye'ye yarından itibaren şeyi kaldırıyoruz ve vereceğini ilan etti ve verdi. Gece görüş dürbününden helikopterine, helikopterinden füzeye, füzesinden e, bilmem ne radarına kadar. Peki siz bununla Bu Avrupa'yla nereye kadar gidebilirdiniz eğer böyle yalnız kalsaydınız? Bitmiştiniz. Dolayısıyla Amerika'nın olgusunu e, arkaya atıp görmezlikten gelmemek lazım. Ve Amerika'nın standartlarına uygun politikalar geliştirmek lazım. Ve bu politikaları götürecek devamlılığa ihtiyaç vardır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi geldi, ben sazı öyle çalarım, e, AK Parti'nin gitarına benzemem veya bilmem nesine benzemem diye.
Bir daha.
Asla, asla olmamalı. Asla. Çünkü devletlerin politikaları değişmez, anayasa gibidir. Bu anayasanın e, standartları bellidir. Menfaatimi koru, menfaatini koruyayım. Ya biz Avrupa'nın menfaatlerini korumamıza rağmen adam sırtımızdan inmiyor. Dolayısıyla sana bırakıyorum cümleyi. Bu söylediklerim doğru mu yanlış mı?
Hayır bana bırakma. Bak abi bir tane bir soru var.
Buyurun.
Muharrem Eren diye bir seyircimiz ar aramış. Diyor ki işte bu Amerikalılar, emperyalist ülkeler genellikle hani kendi politikalarını bu coğrafyada bir sonraki dönemlerde e, uygulasın diye bir takım insanları zaten hazırlıyor, iktidarlara getiriyor, bir yerlere getiriyor, onlar da devam ettiriyor zaten diyor.
Buyursunlar başımız üstüne.
Yani dolayısıyla bunlar için bir sorun yok anlamında bir şey söylüyor bir arkadaşımız.
Sevgili Muharrem Eren'e, sevgili Muharrem Eren'e selamlarımı iletiyorum.
Zaten şu anda bizi dinliyor, <clears throat> seyrediyor.
Bütün dünyada devletlerin taraf olduğu iktidarlar vardır. Bu iktidarlar Muharrem Bey'in ve bazı e, mutlaka çok bilgili bir insandır. Bazı politik e, çarpanları sadece gazete üzerinden okuyarak yürüten insanlar bu tenkitlerinden biraz uzak dursunlar. Çünkü devlet yönetimi omlet yapmaya benzemez. Devlet yönetimi mutfaktaki yemeğe benzemez, yemek yapmaya benzemez.
Niye abi?
Devlet yönetimi derindir.
O, o, omlet zor bir iş ya.
Devlet yönetimi uzun sürelidir. Devlet yönetimi ince bir iştir. Ben bunu Özal'a kadar bilmiyordum. Rahmetli Özal'a hizmetimden sonra anladım ki <clears throat> yüksek sesle konuşacağın zaman dilini yutacaksın. Susman gerektiği zaman en fazla bağıran sen olacaksın. Allah Allah, bu ne biçim çarpan deyip şaşırıyordum. Sonra bir gün gittim, dedim ki efendim, söyle Zeynel dedi. Efendim siz böyle bir açıklama yapmanız gerekmiyor muydu? Yani şöyle daha doğru olmayacak mıydı? Bak dedi, onun sonucu bu getirir, bunun sonucu bu getirir. Aşkabat'tayız Hüsnü Bey, Aşkabat'tayız. E, Hocalı'yı e, Ermeni e, güçleri vurdu. Ve büyük bir katliam. Bütün dünya gözü önünde mahvettiler, orayı yok ettiler. Turgut Bey Ankara'yı aradı ve dedi ki daha evvelden sınıra yığdığınız topların harekete geçip Hocalı karşısındaki bütün yerleri yerle bir etmenizi istiyorum. Sayın Hikmet Çetin O an Dışişleri Bakanı ve Turgut Bey'in masasında oturuyor. Abi dedi, bir şey söyleyebilir miyim? Siz başkomutansınız, ne emrederseniz tabii ki o olacak. Fakat bunu bir karşılıklı askerle tartışalım mı? Olur mu kardeşim dedi. Azeri benim kardeşim, Azeri benim canım, Azeri benim malım. Yarın Azeri'ye yapılan bizimdi. Aslında onları Türkiye yaptılar. Hocalı'ya yapmadılar. Türk milleti bunu bilsin.
Evet tabii.
Asya'dan bizi kopardılar. Oradan bir kanalımız vardı.
Koridor. Koridor.
O kanalı İran'la mütabakata vardılar. Hı hı. İran yol verdi ve stratejik destek verdi. Onlar da o yolu kapattılar. Biz İran'dan çalışalım diye. Aptalca bir iş yaptı İran orada. Ama devletlerin hepsi birbirlerine bu şekilde fırsatları değerlendirmek zorundadır. Türkiye'de bir gün Allah nasip ederse bunu yapmalı.
Abi de onun geçmişi de var yani. Nahçıvan geçmişi var.
Evet. Ee, ve Turgut Bey'i zor zar ikna ettiler ve bizi çıkardılar dışarıya. yirmi yirmi beş dakika sonra Genelkurmay'la görüşüldü. Bir şekilde başka türlü Hocalı'ya ve Azerbaycan yardım edilmesi gerektiğini öğrendik. Ve programını değiştirdi Aşkabat'tan. Kısalttı, doğrudan doğruya Bakü'ye döndük. Şimdi devletlerin dost ve müttefik dediğimiz ama alfabede olduğu gibi değil, gerçekte olduğu gibi olan devletlere ihtiyacı vardır. Türkiye'nin doğusunda biraz evvel bir harita çizdiniz. Ne kadar güzel bir şeydi ya. Bir taraftan Greek, bir taraftan e, Roma, bir taraftan Acemler, öbür taraftan Abbasi Emeviler, bir taraftan ortada bir Türkiye.
Roma, Rusya, Acemler, Abbasiler, Emeviler. Anadolu diyelim ona.
Yani veya Anadolu.
Bin yıllık.
Yani aklımızı başımıza koyup çok çok güvenli bir yerde olmadığımızı belirleyip kendimize dost ve bizi bir anda e, kurtarabilecek bir adama ihtiyacımız var. Unutmayın, ailede bile bazı dengeler bozulduğu zaman aile içerisindekiler biri birine yaslanır, biri birine yaslanır ve barışırlar. Dolayısıyla ne kadar güçlü ve dostun yüksekse o kadar savaştan uzaksın. Eğer şu son Birleşmiş Milletler toplantısında Rusya ve e, Çin e, Suriye'ye arka çıkmasaydı, Türkiye dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler ve ittifak güçleri bugün Suriye'nin içindeydiler. Evet. Ha bu ne kadar Türkiye'ye ve dünyaya lazım olur bilmem.
O başka bir hikaye.
Kimin programına hizmet eder bilmem. Çünkü ben bir iş adamıyım.
Ama Amerikalılarla sizin fazla iş, işiniz yok abi bildiğim kadarıyla.
Ee, bizim her zaman işimiz var.
<laughs> bir, bir, bir seyircimiz daha demiş ki, Mustafa Elmacı diye bir seyircimiz.
Amerikalılar
Siz demin bu Almanlarla ilgili Çanakkale falan yarısı telef oldu gibi bir şey mi kullanmışsınız? Bir, bir şey mi?
yok, Almanlar e, İngiliz firkateynlerini telef ettiler.
Öyle bir şey söyledi değil mi? Telef ettiler. Ha. Yani onu bir düzeltelim. Yanlış anlaşma olmuş çünkü.
Evet. Almanlar U iki botlarıyla üç tane en büyük bir Fransız, iki tane İngiliz'i indirdi ve İngiltere'deki Lordlar Kamarası'nda kavga çıktı.
İngiliz.
Çıkalım. Osmanlılarla başa çıkamayız.
Baş edilmez.
Almanlar çok güçlü. Deniz birliklerimizin tamamını imha edecekler. İkinci U-bot'tan da haber aldılar, gidiyor, geliyor. İkinci U-bot'u Almanlar gönderiyor. Zaten ikinci U-bot yetişseydi var ya, yirmi bin kayıptı.
Evet.
Yani müttefik devletlerin yirmi bin kaybı vardı ve orada hepten biterlerdi. Çabucak toplanıp ve geri döndüler. Yani
Ama sonra bir iki üç sene sonra geri geldiler.
bir, bir, o ayrı mesele ama o gün o gün bunu evet.
<laughs> Hayır mı tabii.
e, Almanlar sağladı veya bizim evet. kuvvetlerimizde Allah nasip etti. Bu şekilde düzeltiyoruz beyefendinin bilgisini.
Yok yani tabii ben bir düzeltme şey değil de bir orayı bir şey açmak aslında. Peki abi şimdi yani işte demin konuştuk, Amerikalılar iyi tamam güzel dostumuz filan, dost tırnak içinde onu kullanalım da öyle dostumuz filan sizin söylediğiniz çerçeve içinde.
Abi pardon, dost dost yoktur.
Yani Irak'ı konuştuk demin. Ha, dost kelimesi şey diyelim nedir? Müttefik diyelim. Bir kelime kullanalım.
Müttefik. Menfaat vardır. Sen ne kadar menfaat verirsen o kadar menfaatlenirsin.
Evet aynen. İyi de yani şimdi Türkiye'nin Irak politikasını demin siz konuştunuz. Yani Irak'ın
Güçleri yetmedi.
o, o, o ayrı bir hikaye. Amerikalıların Irak'ı bu hale getirme anlamında kullanıyorum şimdi ben.
Kim e, Amerikalıları e, sevk etti?
Kim ettiyse yani işte Saddam Edem'i söyledik zaten yani.
Kim etti? Hayır.
Yani onu konuşuyoruz ya da kimse yani sevk ediyorsa yani Yahudi lobilerini mi bilmem başkası da mı başkası da mı?
Belli bir de belli bir güç. Yani senin Nabucco, Babil tabii <clears throat> birileri etti. Sevk etti ve geldiler.
İyi de hep bu yapılan hep bize mi ediliyor hep? Ben de onu söylüyorum.
Şimdi bakın.
Yani bu niye örneğin atıyorum Avrupa'da olmuyor?
E,
Niye örneğin Latin Amerika işte bir dönem nasıl siyahi her tarafını?
bakın. Oralar oralar bizim gibi hassas bölgeler değil, bizim kadar da enerji e, imkanları olan devletler değil. Bugün Türk Cumhuriyetlerinin tamamı paylaşım içerisinde ve öyle ayakta duruyorlar. Unutmayın, Rusya'sına da Amerika'sına da Çin'ine de aynı oranda pay veriyorlar ve kimse gık diyemiyor. Bak, Kazakistan'da bir problem var mı?
Hiçbir şey yok. Ha.
Yok. Afrika şeyde var mı? Ee, Türkmenistan'da. Özbekistan'da var mı? Affedersin, e, bizim Azerilerde var mı? Yok. O niye? Herkes paylaşımını düzgün yapıyor. Şimdi bizimkiler kendilerini ayı zannediyorlar ve her şeyin üzerine çullanıp vermemeye çalışıyorlar. Ve benim halkım diyor. Bitmiyor abi. Bitmiyor. Benim halkımla bitmiyor bu iş.
Zaten o da olmuyor ki zaten benim halkım dese zaten belki çözülür de o da olmuyor belki.
Paylaşmak zorundasın. E bakın, çözen oldu. Yanlış anlamayın. Evet. Menderes çözdü. Atatürk çözdü. Ee, Özal çözdü. Süleyman Bey uzun bir müddet çözdü. Bakın, Süleyman Bey boşa atan birçok insan var. Bazı yazıları okuyorum, üzülüyorum. Türkiye'nin coğrafyasını değiştirdi adam. Türkiye'nin Allah hiç önemli değil.
Şimdi yine bir sürü eleştiri alıyorsunuzdur şimdi. Kız, kızanlar çoktur ona göre.
Hiç önemli değil. Gelsinler Güneydoğu Anadolu bölgesinde barajlarını görsünler. Orada yaptığı faaliyetleri görsünler. Orta Anadolu'daki göletleri görsünler. Büyük barajları görsünler. Ankara kuru kupkuru bir yerdi. Orada yatırılan para. Bunlar Süleyman Bey zamanında oldu ve parasız.
İyi de yani. İyi de yani politika yalnız o değil yani.
Kusura bakmayın.
Yalnız ekonomi değil diyecek şimdi birisi size yani arayacak şimdi.
E Süleyman Bey'in bir kavgası olmadı.
Diyecek ki yani yalnız baraj değildir hikaye yani.
Ben Süleyman Bey'in avukatı değilim. Ee, bizi partiden dağıtan adamdır. Yani Kendi partisinden babamı ailemi atan bir insandır. Çünkü o zaman Fehim Adak'a biz e, kendi partisine değil Fehim Adak'a kitle olarak oy vermek zorunda kaldık. Çünkü Adak ailesi hı hı. cidden de bizim dönemimizde her seçtiğimiz milletvekiline destek veriyorlardı. Hı hı. Geldiler dediler ki abi artık yeter. Bir defa da bizim oğlumuza verin. Silme verdik. Silme. Fehim Bey çıkınca müfettiş gönderdiler. İlişkimizi kestiler. Allah'a şükür kestiler. İşimize baktık, ticaret, ticaretimize baktık, yürüdük gittik. Ama haklarını yememek lazım. Haklarını yememek lazım. Gelen geçen her büyüğün Türkiye'de büyük önemi vardır. Ama ince politika yapan ve çok on ikiden vuran Turgut Bey var. Şimdi çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Hı hı. Yani dışişlerimizde e, Suriye tekrar ediyorum. Suriye'yi okuyamıyorum, anlamıyorum, bilmiyorum. Gerisinde yüzde yüz üzerinde mutabakata vardığım bir politika yürüyor. Yani o da masa altı birçok hadise dönüyor. Kimse bize açıklamak zorunda değil. Dolayısıyla da
Kaldı ki zaten siz de bildiğiniz şeyleri de burada anlatacak durumda değilsiniz.
yani onu da o kadar açık etmezsen iyi olur. <laughs>
Şimdi e, gerçekten içtenlikle söylüyorum. Ama ben bu gerçekten kelimesini hiç kullanmam. Yani sürçülisan eyledim, onu da söyleyeyim. Ee, Zeynel Bey inanılmaz bilgileri olan ama maalesef burada anlatılacak şeyler değil. Ee, kişisel bilgileri, kişisel dostlukları, kişisel e, ilgileri ve biz böyle bir araya geldiğimizde bunları böyle karşılıklı hep böyle sohbet ederiz. Çünkü
Çünkü orada şey yok, sansür yok.
sansür yok.
<laughs> İkimiz birbirimize güveniyoruz.
Sansür yok, evet, telefon dinleme yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Kendi kendimize konuşuyoruz öyle. Ama bu daha önemlisi şudur. Yani bu tür bilgilerin, yani Zeynel Bey'de olsun, ben bir gazeteci olarak işte dünyanın birçok yerinde bir sürü şey yaşadık, onlar olsun. Bunlar şöyle bir zenginliktir sevgili seyirciler. Hani bir şeye bakarken size yardımcı oluyor bilgi. Bunları anlatamıyorsunuz. Yani biz gazetecilikte hani kardeşim der ki bize bak bunlar yayınlanmayacak, anlatılmayacak. Ona göre bak size anlatırım derler. Başkan olsun, başkası olsun, lider olsun ya da işte yetkili birisi olsun fark etmez. Siz onları alırsınız, bir yerde kullanmazsınız, kullanamazsınız. Çünkü o bir etik meselesidir. Ee, ama o size e, yapacağınız herhangi bir öngörüde, bir analizde, bir stratejik bir planlamada müthiş zenginlik getiriyor. E, bence şey bu, e, özü budur aslında bu işin. Dolayısıyla hani buradan çıkacak sonuç da şu, bilgi gerekiyor her şeyde.
Ben Hüsnü Bey'in e, bir tarifine hizmet adına söyleyeceğim var.
Yani bir tek onu söyleyeyim, başka bir şey söylemeyeyim yani.
E, Türkiye ile, pardon Amerika ile e, Irak arasında Mekik dokudum. Yani bu savaşın olmaması için çok etkili bir adam olmamama rağmen çok büyük kontaklarla gidip e, olmaması gerektiğini vesaire çok uğraştım ve mesajlar götürdüm. Ancak Saddam çok büyük bir adamdı hmm. ve söylediğine çok çok saygı duydum.
E şimdi bak buna da şimdi bir sürü tepki gelecek şimdi.
Hiç beni ilgilendirmez.
Ya yani lafın gelişi şimdi Demir, Demirel'le ilgili, Sayın Demirel'le ilgili söylediklerinizde bak tepkiler geliyor kulağıma.
Her Müslüman benim için çok büyüktür. Gel.
yirmi sekiz Şubat'ın şeyi değil midir, sorumlusu değil mi diye biz şey, biz genellikle böyle soru moru almıyoruz biliyorsunuz.
Bana gel. Bakın her şeyi, her, her olayı zamanıyla tartışmak lazım ve günüyle tartışmak lazım.
Ama <laughs> Zeynel Bey'e
Yani seksen ihtilali de e, harici tartışılıyor. seksen ihtilalini bile zamanlamasına göre ve olan olayların o günkü şartlarına göre tartıştığınız zaman ip kaçmıştı.
ha, ayrı bir şey tabii.
Onu kimse tartışmıyor. Onu yüzeysel olarak çok genç ve işin içerisinde olmayan gazeteci arkadaşlarımız tartışıyor. Gelin, ben üniversitede o zaman öğretim üyesiydim. Yanlış anlamayın, günde iki üç kişi kapının önünde öldürülüyordu.
Yok ben hiçbir şey yanlış anlamam. Ben gazeteciyim, her şeyi öğrenmek isterim.
Günde otuz yedi kişi ölüyordu.
Biz de öğrenciydik o zaman zaten.
Ve insanlar üzülüyordu. İnsanlar e, evden çıkamıyordu. Fakir fukara kalıyordu.
Kesinlikle.
Yetim kalan çok insan oldu. O bizi ilgilendirmiyor. Ama ben e, söylediğimi unutmadan evvel bitirmek istiyorum.
Zaten programda bitiriyoruz yani.
E, evet. E, Saddam'ın büyüklüğü şuradaydı. Kendisine dedim ki bir barış ve gitmek istediğiniz yer neresi olursa olsun size bir zeytin dalı uzatıyorlar. Sen dedi strateji biliyor musun? Biliyorum dedim birazcık. Kendime göre biliyorum. Kendine göre biliyorsun dedi. O zeytin dalı nedir biliyor musun? Benim daha sonra getirilip sokaklarda asılmam değil. Erkekçe savaşarak ve gerekirse mahkeme meselesi olursa mahkemede de her şeyi anlatarak savaşmaktır. Onların yapacağı kalleşliği tarih boyunca Hüllegü'den beri devam ettiriyorlar dedi. Onun için vazgeçmeyeceğim. Ölüm bahasına çocuklarımla şehit olacağız ve vazgeçmeyeceğim. Çünkü değişmeyecek. Silahım yok, nükleerim yok, bombam yok, kimyasalım yok, uçağım yok, e, helikopterim yok. Gazetelerde çarşaf çarşaf şu kadar F bilmem nesi uçağı var, şu kadar kimyasalı var.
Hepsi tabii anlamsız.
Hepsi yalan. Sadece macera değil, sadece programın parçasıydı ve oldu.
Tabii her şey yalan, Zeynel Bey'in söylediği doğru. E, hiçbir şeysi yoktu. Yani Saddam'a söylenecek binlerce laf var. Yani istediğiniz kadar e, bir sürü şey söyledi.
Yönetimine çok söylenecek laf var.
Diktatörlükten, katliamdan,
Ama silah